Evlenecek gençlere devletten 16.000 TL düğün desteği, işte başvuru. Evleneceklere devlet ve bankadan destek ödemesi. Evlenecek gençleri ilgilendiren son dakika açıklaması yapıldı. Yapılan açıklamada evlilik planları yapan, evlenmeyi düşünen, evlilik için para biriktirmeyi düşünen gençlere önemli bir haber verildi. Yapılan açıklamada devlet, çeyiz hesabı açan ve düzenli şekilde bu hesaba para yatırarak para biriktiren gençlere destek ödemesi, isteğe bağlı mevduat hesabı açılması durumunda %12'lik faiz getirisi ile geri ödeme yapılacağına yer verildi. Evlenecek gençlere destek. Son dönemlerde yaşanan ekonomik sıkıntılar nedeniyle gençler, nasıl evleneceklerini kara kara düşünmeye başladı. Para biriktirmek isteyen, ancak biriktirdiği parası enflasyon karşısında eriyen gençler, parasını nasıl biriktireceğini araştırmaya başladı. Bu kapsamda altın alan, KKM hesabı açan ya da döviz alan gençlere bir seçenek daha sunuldu. Akbank tarafından yapılan açıklamada çeyiz hesabı açacaklara 16.394 liraya kadar devlet desteği verileceği, buna ek olarak %12 faizle mevduat hesabı olarak açılan çeyiz hesabına daha fazla ödeme yapılacağına yer verildi. Biz de Finans7.com olarak bu yazımızda söz konusu çeyiz hesabı hakkında detaylı bilgiye yer verdik. Konu ile ilgili bankadan yapılan açıklamada, evlilik masraflarına önceden hazırlanarak evlilik döneminde rahat etmek isteyen müşterilerimize sunduğumuz çeyiz hesabı, gelecekte rahat etmeniz için bugünden birikim yapmanızı sağlıyor. Hemen Akbank çeyiz hesabı açarak birikim yapmaya başlayın, devlet katkısıyla masrafların ödenmesini kolaylaştırın. Çeyiz hesabı ile ister kredi kartınızdan isterseniz mevduat hesabınızdan vereceğiniz düzenli ödeme talimatı ile bütçenizi sarsmadan geleceğiniz için birikim yapmaya başlarsınız, denildi. Kimler çeyiz hesabı açabilir? Akbank tarafından yapılan açıklamada şartlara şu şekilde yer verildi. Hesap sahibi TC vatandaşı olmalıdır. 24 yaşın altındaki müşterilerimiz ve müşterilerimizin çocukları, veli, vasi ilişkisinde olduğu çocukları, hesap açılışı yapabilmektedir. Akbank çeyiz hesabı Türk lirası cinsinde açılabilmektedir. Çeyiz hesabı bir müşterimize bir hesap şeklinde açılabilmekte ve bu hesap başka bir bankaya transfer edilememektedir. Çeyiz hesabı en az talimat tutarı kadar bir bakiye ile açabilmekte ve bu tutar 42.400